Evet, herkese merhaba, ben Emir. Aa, burada arı var abi. Çekil. Heh. Evet, herkese merhaba, ben Emir. Ee, bugün sizinle haftalık vlog çekiyoruz. İlk vlog. Ee, bugün Demir'le beraberiz. Ee, Demir'le beraber maç yapacağız.
Merhaba.
Gördüğünüz bu topla.
Top plastik yalnız.
Her neyse, yorumlara bakacağız. Gerçi bir tane yorum var. O da LoL'de hangi takımı tutuyorsun? Ben ee, tuttuğum takımı söyleyeyim LoL'de. LoL'de ben yabancı olarak e, Fnatic'i tutuyorum. Bu arada öküzlük yaptım. <laughs> e, şey Fnatic'i tutuyorum. E, tamam. E, belediye görevlisi kızdı bana. <laughs> Her neyse, Türk olarak da D S'yi tutuyorum. D S iyidir. Tutmak iyidir. Sen hangi ta- ha, hangi takımı tutuyorsun?
Ben LoL'ü hiç anlamam. LoL'den anlamam. Oynamam da. Takımmış şeymiş bilmem.
İşi gücü M C. <laughs> Gerçi benim de işim gücüm M C ya. Ben LoL'ü sadece arkadaştan biliyorum ya. Her neyse, tuttuğum var ama yine de onu tutuyorum ben.
Ben en fazla Test Drive Unlimited oynarım. Bunun şeyini gördüm. Xbox'ında oynadım.
Karıştırıyor Xbox'ımı bu iyi bir de.
<laughs>
Ee, bir de M dört Sonic'ten bir şov yapacağım size. Açalım hemen. Bu da Turkcell T kırkım benim. Aa.
Bluetooth ismi de aynı. Turkcell T kırk.
Ne? Bekleyin biraz. Evet, bitti. Birazdan biz maç yapacağız. Ve siz bunu izleyemeyeceksiniz çünkü tutan biri yok. Belki yaptığımız maçı da yükleriz ya. Değil mi Demir? Arkada da park var. Yes. Arkada da Can yazıyor. <laughs>
Hı. Hı. Burada Aydın falan filan yazıyor.
Evet, diyeceğin son bir şey var mı Demir?
Yok.
Bence selamünaleyküm de bitir. Bu da top oynayacağımız alan.
Evet. Birazdan Demir topu kameraya fırlatacak. Fırlat istersen Demir. Aa, headshot. Yine fırlat. Aa! Aa! Ah.
Kolam dökülmesin de o bana yeter. Çekin lan.
Evet. Bitti.